Sonra İsmet İnönü sonrası dönemde rekabetçi siyaset sosyal güvenlik sisteminde dengeleri zorlamaya başladı. Prim gün sayıları gevşetildi. Bazı meslek gruplarında erken emeklilik hakkı genişletildi ve emeklilik yaşını yükseltmek politik olarak riskli hale geldi. Bu süreç sistemin geleceğini düşünen uzun vadeli çalışmaları geri plana itti. 1970'lere gelindiğinde Türkiye ekonomik olarak sarsıntılı bir dönem yaşamaya başladı. Enflasyon yükseliyor, üretim sıkıntıya giriyor ve işçi hareketleri güç kazanıyordu. Bu ortamda Bülent Ecevit işçi sınıfıyla kurduğu bağ sayesinde sosyal politikaları siyasi desteğini arttırmak için kullanan liderlerin başında geliyordu. Ecevit dönemlerinde sosyal güvenlik sistemi işçilerin lehine genişletildi. Prim gün sayıları azaltıldı. Erken emeklilik koşulları kolaylaştırıldı. Bu durum o dönemde toplumsal memnuniyet yaratsa da sistemin mali yükünü ciddi biçimde arttırdı. Bu yıllarda Türkiye'de emeklilik yaşı fiilen çok düşük seviyelere indi. 40'lı yaşlarda emeklilik normalleşti. Emeklilik bir sosyal güvenlik dengesi yerine bir hak dağıtma mekanizması gibi görülmeye başlandı. O dönemde nüfus genç olduğu için yük açıkça hissedilmiyordu. Çalışan sayısı çok, emekli sayısı ise azdı. Ancak bu politikaların gelecekte yaratacağı devasa maliyet henüz görülmüyordu. 1983'te iktidara gelen Turgut Özal ekonomiyi serbestleştirme politikalarıyla dönüştürdü fakat sosyal güvenlik sistemi önceki popülist mirası taşımaya devam ediyordu. Özal ekonomik reformlar yaparken emeklilik yaşını rasyonelleştirecek büyük bir düzenleme yapılmadı. Hatta prim afları, borç yapılandırmaları ve kısmi hak genişletmeleri sistemin yükünü arttırdı. Bu yıllar erken emekliliğin kurumlaştığı dönem olarak öne çıkar. Nüfus genç olduğu için yine açıklar görünür değildi. Nasıl olsa çalışan çok anlayışı hakimdi.